Yani abi kusura bakma da bak hep söylüyorum, şu scooterlara binen insanların trafiğe çıkmaması lazım. Çünkü bir trafik bilginiz yok arkadaşlar. Varsa ve bu haldeyseniz yuh. Scooter'a karşı değilim. Fakat bir trafik bilginiz yok sizin. Ki gel gelelim bunu <coughs> motosikletliler de yapıyor bunu, okey? Fakat bak dümdüz bomboş bir yolda gidiyor bu adam ve durup dururken frenleri yanıyor. Acaba neden? Ya bir şey yapacak bu belli. Daha da yavaşlıyor. Daha da ya... Hala daha buraya giriyorsun sen. Ya bu bile bile lades, hiç kusura bakma. Ama sinyal vermedi. Sen her dönüşünde sinyal veriyor musun? Hayır. Yeme beni. Yeme beni. Bundan sonra da böyle konuşacağım. Abi şunu yapmayın ya. Abi ben insanlara trail brake öğretmeye çalışıyorum. Rake and tail öğretmeye çalışıyorum. Ben neler öğretmeye çalışıyorum. Siz neredesiniz? Yapmayın be abi.